İstanbul Küçükçekmece'de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sektöre başlayan ve tekstil makineleri alanında faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanı Haydar Fidanboy'u tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Rica ederim.
Ben Kars'ın Karakaş köyünde doğmuş, ilkokul öğrenimini köyde yapmış, ortaokul lise öğrenimini Kars'ın merkezinde yapmış. Rahmetli babamın yanında işte esnaflığı, ticareti öğrenmiş. Askerliğini yaptıktan sonra da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'a gelmiş bir vatandaş.
Peki Haydar Bey, burayı kurmaya nasıl karar verdiniz ve burayı hangi tarihte kurdunuz?
Şu anda tekstil makineleri satıyorum. Ama tekstile başlamam bin dokuz yüz doksan yılında oldu. Önce küçük bir atölyeyle başladık. Daha sonra ihracata girdik. Fason çalışmadan ihracata girdik. E, tekstil yapanlar bilir. Tekstil makinelerinin satış noktası Unkapanı'ydı. Yani tekstil makineleri orada odaklanmıştı. E, tabii ki o zaman Topkapı, e, yani şehirler arası terminalda, Kar'da e, Unkapanı'na yakın bir yerdeydi. Yani bir parça için, herhangi bir tedarik için Unkapanı'na gidip gelmek bir günümüzü alıyordu. Trafik yoğunluğu da had safhadaydı o zaman. Ben de e, makinacı arkadaşlara, işte bu parça satan arkadaşlara, ya gelin bunu e, biz e, buralarda yapın, açın. Burada olmaz, yani bunun yeri oradır, merkezi oradır dediklerinde ben o zaman makine dükkanını burada açmayı düşündüm. E, ve sene bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Orta Doğu makineyi kurarak İkitelli'de bu bölgenin esnaflarına, ihracatçı, imalatçı firmalara başta makine olmak üzere sonra parça ve servis desteğiyle e, kurmaya karar verdik ve bugüne kadar da bunu büyüterek, geliştirerek artık İstanbul sınırlarının dışına taşırarak bu hizmete devam ediyoruz.
Birçok markanın distribütörlüğünü yapan ve Avrupa ülkeleriyle de çalışan firmanın üretim alanındaki çalışmalarını ve başarılarını Haydar Fidanboy'dan öğreniyoruz.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bu sektöre başladığımızda e, hemen hemen piyasada satılan bütün makineleri satıyorduk. Ama e, iki bin on sekiz yılından itibaren e, dünyanın bilindik markası olan Kansai'la e, tekstil sektöründe hizmete devam ettik. Daha sonra Çinlilerin çok önemli bir markası olan e, Çin menşeli Maki ve kendimizin uluslararası bir patent olarak oluşturduğu bir de Pars markamız var. Şimdi bu üç makinenin birbirinden e, kendilerine göre hem nicelik hem nitelik farkları var. Şöyle ki Şimdi e, Kansai overlock reşme ve spasyal süs dikişlerinde aşağı yukarı yüzün üzerinde çeşit olan bir makinedir ve tekstil sektörünün vazgeçilmezidir. Yani tabiri caizse arabadaki Mercedes gibidir. Yani her evde nasıl bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi, bir televizyon olmak zorundaysa her atölyede de Kansai'dan mutlaka bir marka, bir makine vardır. Yani bu tekstil sektöründe sadece Türkiye'de değil, dünya tekstil sektöründe de olmazlardan biridir. Maki'de hem verimli hem fiyat olarak daha uygun, yani tabiri caizse yani küçük imalatçıdan orta ölçekliye, oradan büyük ölçekliye kadar herkesin tercih ettiği, özellikle ilk yeni kurulacak işletmeler için maliyet açısından, verimlilik açısından tercih edilen bir markadır. Bunu dikkat alarak Maki'yi satıyoruz. E, spesiyel olarak da başta ilik, düğme, gözde ilik, çift iğne, etiket makineleri, ponteriz olmak üzere buna benzer makinaların üretildiği e, ve Çinli bir firmayla anlaşarak, ama inanın bunu bir Japon kalitesinde ve bunun üstüne de müşterilerimizden gelen istek ve talepleri dikkate alarak verimliliği, azami artırarak e, bu markanın da uluslararası patentini alıp e, hem Türkiye'de hem bölgemizde, başta Orta Asya, Türkiye Cumhuriyetleri olmak üzere Balkan ülkelerinde, işte savaştan önce Suriye'de, Irak'ta, kısmen Ürdün'de de bu makineleri verdiğimiz yerler var ve giderek bunları geliştirerek tekstil sektörüne bu hizmeti vermeye devam ediyoruz.
Siz tam olarak hangi ülkelerle iş yapıyorsunuz?
Bizim e, Bulgaristan, Sırbistan, Özbekistan, e, Irak, İran ve Azerbaycan'da kurduğumuz orta ve büyük işletmeler vardır. E, ama ağırlık olarak yani pazarımızın yüzde doksanı, e, belki doksan beşi Türkiye'nin kendi pazarıdır. Ve bunu da öncelikle Güneydoğu oluşturuyor. Güneydoğu'nun da Mardin, Diyarbakır, Batman ve Bitlis'e bağlı Tatvan'da e, şubelerimiz var. Karadeniz'de, Ordu'da, Trakya'da şubemiz var. Ve inşallah giderek bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Artık kendimiz bu şubelerin tamamı bize bağlıdır. Ama bundan sonra hem İstanbul'un içindeki ilçelere hem de diğer şehirlere bayilik vermek istiyoruz. Çünkü daha yaygın, daha nitelikli, daha kaliteli bir hizmet verebilmek için gerçekten daha geniş bir kadroya ve bu işle alakalı daha nitelikli insana ihtiyaç var.
Sizin bahsettiğiniz gibi çok yoğun bir ekip çalışması söz konusu aslında. Evet. Biraz ekibinizden, biraz da bayilerinizden bahsedelim mi?
Şimdi Ben e, şunu çok önemsiyorum. Her zaman bu yaygın söylenen bir sözdür. İşte üç birden, beş üçten, onda beşten büyüktür. Bu şu demektir: ortak akıl, kolektif akıl. İşte buna da siyaset dilinde demokrasi denilir. Yani herkesi katarak, onların düşünce fikirlerini alarak beraber yürümeyi kendi ekibimizle biz e, yürütüyoruz. Biz de e, teknik servisteki bir çıraktan en üst düzey yöneticimize kadar e, toplantı yaparız. Herkesin fikrini alırız. Bunu bir havuzda toplayıp e, en uygun e, yer, zaman, mekan neyse orada hayata geçiririz. Onun için de bizim e, kendimize özgü yol ve yöntemlerimiz vardır. E, tabii bunu biz e, direkt müşterilerimiz geldiğinde her yörenin e, ve de her işin, yani kot grubuysa, penye ise, çamaşır grubuysa kendine özgü bir üretim kalitesi var. O bölgenin insanının yetişme tarzına göre işte nitelikli insan gücü var mı yok mu, yeterince eleman var mı yok mu, ona göre biz orayı da dikkate alarak e, makinelerin verimliliğini esas alarak e, bu tezgahları, bu işletmeleri e, hem onların fikirlerini alarak hem kendi bünyemizdeki teknik e, ve e, proje mühendisliği yapan arkadaşlarımızın düşünce fikirlerini alarak en iyi yolu bulmaya çalışıyoruz.
otuz küsur yıllık çok köklü bir firmasınız siz. Bu noktaya nasıl geldiniz, neler yaptınız ve bu işi yaparken en çok nelere dikkat ettiniz?
Biz otuz üç yıldır İstanbul'da tekstil e, imalatıyla, ihracatıyla ve e, makine satışıyla başladık. Şimdi de uluslararası önemli markaların Türkiye'deki distribütörlüğünü yapıyoruz. İnşallah ilerideki süreçte biz bunu daha da artıracağız. Ben e, hep bunu söyledim bir İzmir fuarında, bir televizyona röportaj verirken. Şimdi e, bazı mesela güç gerçekten büyük bir zehirlenmedir. Bazı insanlar gücü, parayı, mevkiyi ele geçirdiğinde işte ben büyüğüm, ben gücüm, ayağıma gel, işte ben istediğim şartları koyarım, istediğim şartlarda satarım, bana mecbursun. Tıpkı piramidin, Firavun piramitlerinin en üstündeki taş gibi. Biz bu firavunları o piramidin üstünden sahaya indireceğiz. Çünkü biz bütünü esas alıyoruz. Bu bütün de yani kendi sektörümüzü düşündüğümüzde tekstil sektörü kendi içinde e, parçalar halindedir. Yani tedarikçi, terzi, işçi, ham madde, biz bütün bunları birleştirerek, bunlarda çalışan ortak aklı birleştirerek kendi ülkemize daha iyi ihracatı, daha kaliteli işi yaptırıp ülkemizin katma değerini, marka değerini artırarak daha fazla sipariş alma, daha fazla istihdam yaratma Hem kendi sektörümüzü hem ülkemizin istihdam gücünü, ihracat gücünü büyütmeye esas alıyoruz. Bu da bizzat sahada olmak, birebir imalatçının sorunlarını dinlemek, hatta o yetmiyor, biz makinayı kullanan işçileri bile dinleyerek makinadaki verimliliği, hatalar nedir, eksikler nedir, sizin performansı nasıl artırabiliriz, onların da e, dilek ve temennilerini alarak ta Japonlarla, emin olun saatlerce bunun pandemiden dolayı yüz yüze görüşemiyoruz, e, ekran aracılığıyla bu sorunları ileterek çözüm üretiyoruz. İnşallah bu pandemi süreci bittiğinde kendi ekibimizle ve Japon ve Çinli teknik ekipleri, Avrupalı teknik ekipleri bir araya getirip daha verimli, daha kaliteli, daha nitelikli işi nasıl üretebiliriz? Ee, özellikle çalışan işçi arkadaşlarımızın işini nasıl kolaylaştırabiliriz? Daha fazla adeti daha kaliteli bir şekilde nasıl çıkarabiliriz? Buna yoğunlaşıyoruz. Bunu yaparken de buradan elde ettiğimiz geliri kendimize bir saltanat, bir ayrıcalık yaratma yerine daha verimli, daha ileriye doğru hamleleri nasıl yapılır, yaparız? Bu kazandığımızı orada harcıyoruz. Yani bunu kendimizi de tüketen, çünkü ben para bir araçtır. Harcamak için harcadığın her şeyde harcanırsın. Tükettiğin her şeyde tüketirsin. Ürettiğin her şeyde kendin üretirsin, geliştirirsin, yenilersin. Biz bu felsefeyle hareket ederek hem üretim gücümüzü artırarak kendi düşünme gücümüzü de geliştiriyoruz. Çünkü bu, bu birbirini tamamlayan bir basamak gibidir. Düşünmek, üretmek, yeni şeyi daha iyi geliştirmek ve yeniden düşünmek. Tıpkı tekerleğin evrimi gibi. Yani insanoğlu bir kütüğü sürüklerken, bir çakıllı taştan geçerken onun kolaylığını görüyor. Yani o yuvarlağın kendi yaşamını kolaylaştıracağını görüyor o ilkel dönemde. Sonra taştan tekerlek yapıyor, sonra ağaçtan yapıyor, sonra demirden yapıyor, sonra lastikten, sonra uçağı uçuran tekerleğe. Yani o tekerlekle aynı zamanda uçuşa geçiyor. Biz de bu tekstil sektöründe kendimize göre, sadece buna da emin olun, bu yaptığımız rakiplerimizi de geliştiriyor. Çünkü çok güzel bir insanın sözüdür. Bu biraz siyasi bir literatürdür. Bir ülkedeki iktidarın gücü demokratik muhalefetin gücüyle ölçülür. Demokratik muhalefet kendini ne kadar iyi ifade edebiliyorsa, ne kadar iyi anlatabiliyorsa iktidarı da geliştirir. Eğer iktidar Onu eleştiren, onu geliştiren, onun önünü açan, muhalefeti bastırıyor, baskılıyorsa kendi sonunu hazırlar. Çünkü artık o güç zehirlenmesi kendi içinde kendisinden başka bir şeyi görmez hale getiriyor. O da işte körleşmeye, ağır ağır e, yani geri, geriye doğru kendini çeker ve gelişme durur. Gelişmenin durduğu yerde de ilerleme olmaz.
Peki Haydar Bey, ben şunu merak ediyorum. Aslında siz her şeyi çok güzel, çok detaylı bir şekilde anlatıyorsunuz ve çok da güzel ilerlemişsiniz ama illaki karşılaştığınız bazı problemler olmuştur. Evet. Biraz da bunlardan bahsedelim mi?
Bizi geliştiren en güzel şey zorluklar ve problemler olmuştur. Biz her başarısızlığı bir başarıya dönüştürmüşüz. Başarısızlık başarının anahtarıdır demişiz. Biz küçük yenilgilerde büyük zaferleri aramışız. Ee, yine e, güzel bir insanın sözüdür. Kendini büyük başarılara aday yapan insanlar her gün küçük başarılar yapmalıdır. Çünkü küçük başarıların birikimi insanı büyük başarılara götürür. Biz de inanın her gün yaptığımız küçük şeylerle o büyük değişime dönüşüme kendimizi hazırlıyoruz. iki bin yirmi beş yılında yapmadan söylemiyoruz. Tekstil sektöründe Orta Doğu Makina'nın bayrağını, tabii ki hizmet bayrağını, mütevazi bayrağını, insanlarla kucaklaşma bayrağını, bayrağını bir bayrama dönüştürerek hem kendi çalışanlarımızla hem tekstil sektöründeki çalışan işçilerimizle belki elli binin, belki yüz binin, bu belki İstanbul olur, belki Diyarbakır olur, bir stadyumda kutlamayı hedefliyoruz.
Başarılı bir ekip oluşturan Haydar Fidanboy, gelecek planlarını ve hedeflerini bizlerle paylaşıyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Şimdi gelecekteki planlamamız e, tabii ki bu biraz e, şahsımla ilgilidir. Şimdi çok şükür e, çocuklar e, işe epey el attılar. Yani e, işte ithalattır, mali müşavirliktir, işte Güneydoğu'daki şubelerle ilgilenmedir, burada parça makine tedariğidir, servisteki yönetim, sevk ve idaredir. Kendimizden ve çok güçlü beraber çalıştığımız yirmi otuz yıllık arkadaşlarımızdan bir ekip oluştu. Şimdi ben gerçekten para kazanmanın bak bir, bir şeye sınır koyabilirim. Bir insan bütün ömrünü sadece para kazanmaya, sadece ticaret yapmaya, kar yapmaya adamamalı. Bu belli bir yere kadar kendi ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra bizim bir sosyal varlık olduğumuzu, kendi toplumumuzun sosyallaşmasına ve sosyal toplumun içinde bir şeyler yapmaya da şahsımı mecbur ediyor. Allah ömür verirse ben ömrümü iki bin yirmi beşten sonra bu e, jübleyle diyeyim, e, bu sosyal ve manevi atmosfere ayıracağım.
İnsanların barış içinde yaşaması için daha organik, daha e, güzel üretim nasıl yapılabilir? E, havamızın, suyumuzun, toprağımızın kirlenmemesi için Allah rahmet etsin Hayrettin Karaca, Tama Vakfı'nın e, yetkili, etkili bir ismiydi. Onun gibi insanları da örnek alarak doğamıza karşı, toplumumuza karşı sorumluluklarımızı da yerine getirmeyi bundan sonraki, yani iki bin yirmi beşten sonraki e, süreçte yapmayı düşünüyorum. Yani hep para, ticaret, makine satma, bu bizi mekanikleştiriyor, ruhumuzu, bedenimizi ve bizim doğamıza ve toplumumuza karşı yapmamız gereken e, sorumluluğumuzu e, yapamaz hale getirir. Çünkü insan ömrü sınırlıdır. Allah ömür verirse iki bin yirmi beşten sonra bunu hedefliyorum.